Kendime göre hobilerim var. Kitap okurum, arada bir bendir çalarım. Yapılan evlerin böyle bir sıcaklığı var. Bunu anlatması biraz belki zor. Çok ev dolaştık çünkü Çanakkale'de. Ben çok az yerde bu duyguyu yaşamışımdır ve Aktur'la bu böyle başladı. Erkekler alınmasınlar ama hanımların da işin içinde olduğu kullandıkça çok hissediyorum. Çünkü başka yerlerde hep şey derdim ya, önce mimar, erkek mimar ve mühendislere bir ev işi yaptırmak lazım, sonra inşaat yapsınlar derdim. Burada <laughs> hanımların işinde içinde olması birçok şeyi gerçekten yani kullanan onlar olduğu için kadın elinin değdiğini gerçekten hissediyorum yani. Mimarları kadın, yuvayı dişi kuş yapar derler. Hakikaten burada onu çok hissettim. Aktur'un sitesinde bir yorum yazdım. Gerçekten çok titiz çalışan bir firma diye birkaç yere yorum yazdım. Bir kişi de bana de Nural Kanarya ortaklığıyla diye yazmış. Ben de altına ortak değilim ama iyi yapılan bir işi methediyorum şeklinde yazdım. Ay keşke ortak olsaydım, onur duyardım. Hakikaten de içimden gelen şey bu.
Aktur İnşaat. Yarım asırlık ellerle güvenli ve huzurlu yuvalar inşa ediyoruz.